Başla. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım ve bu YouTube kanalımızın yetmiş dördüncü videosu.
Benim coştum falan yok. Anladın mı? Belli kanal arkamızda.
Evet.
Rahatım ben.
Bir sürü video çektik sonra bu videoları hani Efe'nin şeyleriyle gittik.
Yani ben Star'ın ailesini göreceğim eskisi gibi. Biz iki gün babasız desen mahallesine tak diye yok tırnak gezdim falan.
Her neyse, bugün Minecraft oynayacağız.
Yine de azıcık sakin ol.
Evet, bugün Minecraft oynayacağız. Yani ne saçmalığı var.
Tarafındayız yani. Hadi ben böyle kırmızı dön kanal hemen.
Var, var mı var? Mı yok mu yok. Şimdi senin bir alayım şuradan ve sen şurada durmalısın.
Kankacığım en son gaza geldiğimizde başımıza neler geldi tekrar hatırlatmak istemiyorum.
Orada değil, şurada ha. Burada dur ha. O kenarda dur da.
Kaç saat ben nerede gideceğim çok iyi biliyorum.
O kenarda dur, tam dakikayı görebiliyorum. Dakikayı veya saniye işte hangisi olursa.
Oh be, bunu da atlattık. Babam güya Tolga geri dönmez diyordu ama ışık bak bir anda kanalda afiş çekimindeyiz.
Creative Today basıyorum.
<laughs> Selin'cim benim bu meslekte öğrendiğim tek bir şey var.
Tamam.
O da hiçbir zaman
Evet, ben şimdi size bir şey göstereceğim ama önce şöyle bir çıkayım.
ileriye bakacaksın.
Bir de çok çalışacaksın.
Şimdi arkama döneceğim ve size bir şey göstereceğim.
Aa, senin yüzünden
Bu benim yaptığım en büyük Minecraft evlerinden biri. İşte şu. Şu benim arkadaşım evi. Ve benim evim. Evet, benim evim şu kahverengili, siyahlı, beyazlı olan. En büyük evimden biri bu.
Ne bu suratının
Zaten bir tane evim var ve ev, bu ev çok büyük.
Sesini kes, bir de kendi sesini kes.
Ses yok ya, bunun sesi yok. Annemin telefonun sesi.
Ben açtım ben.
Bayağı bayağı büyük. İçini göstereceğim şimdi.
Söylüyorsunuz değil mi Nazlı? Ay ben yapsam.
Evet, girişten giriyoruz. Direkt kanepeye gidiyorum ben.
Size ne olmuşsunuz?
Direkt kanepeye.
Bahri Bey geliyor. Tolgacığım ne olur ama.
Evin garajı olduğu için garajın üzerine Allah.
Tolga, Aslı'yla en çok güzel bir hareketti.
Bir, bir garajı göstereyim bak ilk başta.
Yani.
Bakın. Garajımız da burası.
Yani derken?
Evin garajı. Yukarı çıkıyoruz.
Yani işte yani.
Çocuk oyun alanı ve kanep
Yani şakası. Ee, espri yapıyor.
Ben neden gülmüyorum?
kanepe.
Gülmemeniz normal. Şaka yaptım.
Arkadaşlar kanepemiz. Buraya oturacağım.
Yani demek benim sizden kolay çıkarttım.
Oh, kanepeye oturabiliyorum.
Geri alınmaktan rahatsız olduğum anlamına geliyor.
Ecrin, Minecraft'ta kanepe yaptım.
Hala şaka yapıyor.
<laughs> O kadar iyi şaka ki ben hala gülüyorum mesela.
Tolgacığım, Aslı'nın. Peki bütün bunlar durup dururken mi oldu? Ha? Yani benim kafamda bir prodüksiyon çıkardım öyle mi?
Yani ben hatalarımı yanlış yaptığımı kabul ediyorum. Ben bu işin starıyım. Bu kadar kolay olmuyor. Biraz uğraşmanız lazım.
Oo. Uçtu lan. Uçmuş burası.
Star katkısıydı olmasın mı Bahri Beyciğim?
Yani. <laughs> Sürekli üstüme gelin görevler öyle.
Hoş geldiniz.
Kısım sana sıkmış ya.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yakışıklı starımız da buradaymış. Tam da olması gerektiği gibi.
Her zaman kanalımızın emrindeyim.
Ee, kızımız nerede?
Şey, kızımız burada da biraz canı sıkkın. Yani şu toplantıdan dolayı ama halledecek, merak etmeyin.
Tabii olur, olur. Ama böyle böyle büroda değil mi?
Tabii canım.
Yalnız harikaydınız.
Reklam girdi ya. Her neyse.
Harikaydınız. O ne mükemmel bir çekim.
Minecraft en büyük evlerinden birisi.
Öyle basın toplantısına müdahale edilen.
Üst katında da stüdyo var diyecektim ya. Bir yatalım.
Böyle bir girişi var.
Yatak odası var.
Aslı'nın yanına bir oturdu. O karizma nasıl taştı ekrandan ya.
Ha, yerde halı var. Bu sefer çok yatağa girdim. Normalde ben buraya yatağa girmem ama.
Yalan şaşırttı.
Yatalım yatalım.